Osman abi, adını saymadığımız ilçeler var. O ilçelerin isimleri sence nereden geliyor?
Derbent ilçesi var. Derbent'in Farsça bir ismi. Bent lafını köylüler çok kullanır. Bir yerde böyle bent çekmek gibi de kullanır o isim. Derbent'in olduğu yer böyle tam stratejik bir yer. Karakol, böyle geçiş yollarında olan e, mühitlerde karakol gibi kullanılan bir yer. Dolayısıyla da buraya Derbent, yani bir yeri kontrol eden, orayı muhafaza eden anlamı eskiden verildiğinden dolayı Derbent ismini buradan alıyor. Hüyük, Konya'nın ilçelerinden bir tanesi. Hüyük üst üste yerleşim yeri olan yeri tarif etmek için kullanılır. Hüyük'ün olduğu yerde tarihten beri eskiden birçok yerleşim yeri gelip geçmiş. Bölgesinde de birçok hüyük olduğu için de ismini buradan alıyor. Derebucak ilçemiz var. Derebucak da arazi olarak böyle derelerin ve vadilerin olduğu bir yer. Bu vadilerin arasında kurulmuş yerleşime de eskiden bucak derlerdi. Buranın ismini de o vadiyle beraber, o derelerle beraber ikisini birleştirip alıyorlar. Derebucak oluyor. Sarayönü. Bunun hakkında iki tane rivayet var. Birisi sarayın önünde kurulduğundan dolayı bir yerleşim yeri kurulduğu için Sarayönü diyorlar. Tolobası diye bir yer var. Bu yere girip çıkan inlerden dolayı saray ini denilen rivayet de var. Sarayın önünde inşa edildiğinden dolayı da yerleşim yerinin Sarayönü olduğunu söyleyen var. İki tane rivayet var. İsmini saymadığım ilçe kalmadı diye düşünüyorum ama yine de izleyiciler varsa adını saymadığım yorumlara yazabilirler.